Bir tavsiyem daha var Erdoğan'a. Aileni siyasete bulaştırma. Bir daha söylüyorum. Aileni siyasete bulaştırma. Bir oğlum var. Kalkmış bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız hakkında laflar ediyor. Kimsin sen ya? Kimsin sen? Sen kimsin? Gücünü babandan alıyorsan sen zaten adam değilsin. Gücünü babandan alıyorsan. Eğer sen eleştirip de ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istiyorum diyorsan hodri meydan. Çıkmazsan namertsin. Çık bakalım. Ayrıca şu soruyu da sormak zorundayım. Devlete ne kadar vergi veriyorsun ve gelirlerin nereden? Bir dönem Milli Eğitim Bakanlığı'nı yönetiyordu beyefendi. Bürokratları topluyordu, talimat veriyordu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın içinde bulunduğu durum meydanda. Milli olmaktan çıktı bakanlık. O nedenle bir daha söylüyorum. Siyasiler ailelerini siyasetin dışında bırakmak zorundadırlar. Ailelerini. Hanımefendi sosyal işlerle ilgileniyor, başımızın üstüne. Herhangi bir sorunumuz yok. Ama çoluk çocuğuyla falan gidecek, siyaset yapacak, ok atacak, bilmem ne yapacak, bakanlara talimat verecek. O önde giderken bakanlar onun arkasında dizilecek. Bu ahlaki değil, ahlaki değil, adil değil böyle bir şey. Sen milletin oyuyla mı geldin oraya? Babanın gücünü mü kullanıyorsun? Baban televizyonda benim karşıma çıkmaya cesaret dahi edemedi ya. Sen bunu bilmiyorsun. Efendim İstanbul sevdasından da söz etmiş. Ben onun sevdasının ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Babacığım paraları sıfırlayalım mı? Senin o paraları nasıl sıfırladığını gayet iyi biliyorum. Şehrizar konaklarında ne yaptığını da gayet iyi biliyorum. Otur oturduğun yerde.